Kurulumuz yapmış olduğunuz itiraza dair yaptığı değerlendirme sonucunda oy çokluğuyla karar almıştır. Bu karara göre profesyonel boksör Fırat Bölükbaşı'nın sağlık kontrollerinde kanında çıkan kullanımı uluslararası spor yasalarına göre yasak olan efedrin maddesini bilinçli bir şekilde haksız rekabetten yarar sağlamak amacıyla kullandığı hükmüne varılmıştır. Bu hüküm doğrultusunda hem sporcunun kendisinin hem de profesyonel boks antrenörü Zafer Günaltay'ın spor yasalarına muhalefet ve haksız rekabetten fayda sağlamak suçundan sahip oldukları tüm profesyonel lisansların iptaline, ulusal ve uluslararası tüm müsabakalardan süresiz olarak men edilmelerine, herhangi bir spor dalında lisans türü ve sınıfı gözetilmeksizin sporcu ve antrenör lisansı alma, yenileme hakkından ömür boyu men edilmesine karar verilmiştir. Evet, kurul kararı yüzünüze karşı okundu. Söylemek istediğiniz bir şey yoksa kararın yüzünüze okunduğuna dair bu belgeyi imzalayıp çıkabilirsiniz. Karar onandıktan 3 iş günü sonra ikamet adreslerinize postalanacaktır.
İfademi değiştirmek istiyorum başkanım. Yalan beyanda bulundum. Dopingli madde kullandım. Kullandık yani. Benim boksörümün haberi olmadan Doka maçını çıkaramayacağını düşündüğüm için içeceğini dopingli madde karıştırdım. Kesinlikle onun haberi yoktur. Kendi kararımdı. Arz ederim.
Zafer sen ne yapıyorsun?
Bir çıkış yolu yok, bir çıkış yolu yok, bir çıkış yolu yok, koşuyorum sonu yok.